Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir başka ana başlığımız olan eğitimde rehberlik hizmetlerinin yeri ve önemi konusunu anlatacağım. Yazılıma başlıyorum. Konular butonundan eğitimde rehberlik hizmetlerinin yeri ve önemi konusuna basıyorum. Ve eğitimde rehberlik, rehberlik hizmetlerinin yeri ve önemi konusu dört başlığa ayrılır arkadaşlar. Eğitimde rehberlik, kişisel rehberlik, eğitsel rehberlik ve mesleki rehberlik olmak üzere. Öncelikle eğitimde rehberlik konusundan başlayalım. Rehberlikte gelişimsel yaklaşım. Gelişimsel rehberlik bireyin gelişim görevlerine, sorunlarına ve özelliklerine yönelik olarak yürütülen hizmettir arkadaşlar. Özellikleri ise öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine göre eğitim hizmetlerinden en üst düzeyde faydalanmasını sağlama, öğrencilerin kapasitelerini geliştirme, öğrencilerin benlik kavramlarını ve özgüvenlerini güçlendirme, öğretim sürecinde süreklilik gösterme, öğrencilerin gelişim dönemlerinin özelliklerini kazanmalarına yardımcı olmayı sağlama arkadaşlar. Gelişimsel rehberlik yaklaşımı geleneksel rehberlik yaklaşımlarına karşı geliştirilmiştir arkadaşlar. Ve gelişimsel rehberlik yaklaşımından K P S S iki bin on üçte bir soru gelmiştir arkadaşlar. Değerlendirme bölümümüzde de bununla ilgili soruyu görebilirsiniz. Eğitimde rehberlik konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.